Allah. Ne oluyor lan? He. Aspiratör sarı güç. Vallahi kardeşim. Vallahi şey ne bana bunu yaptıra yaptıra araba sürmeyi öğretti ya. Araba sürmeyi öğretti diyorum. Çalıştırmayı öğretti. Ben zaten bebek oyuncağıyla çalıştırabiliyorum. Ama anahtar yokken çalıştıramıyoruz. Anahtar otomatik bizim Passat geliyor. O düğmeyi önüne koyuyorsun, o neydi? İşte anahtarı. Ondan sonra düğmeye basıyorsun. Ondan sonra araba çalışıyor. Otomatik. Hmm. Baba boy. Mal. Ne duruyorsun geri zekalı? Git. Git, mal mıdır nedir? Ne avradını? Peki biraz dikkatli ol, ben geçiyorum. Dur lan yavaşlayayım. Arabaya çok bir şey olmamıştı değil mi Allah'tan?
O elmas. Ama demir mi?
Allah çekil. Ah. Hmm. Yani Allah belanı. Uf, egzozları çıkardım. Pat pat esiyor. Hmm. Arlı roketi geçtik. Roket. Çok fena durdum. Roketi geçecektik. Roketi geçeceğiz vallahi ya. Ben roketi unutmuşum. Üstümüzü de kapatalım artık. Ana aldı. Al kırdan kırdan. Of, üstü kapat. Ne kapatmışım? Kapatmadım sandım. Allah Allah. Arabadan inme var Allah. Ananı aldı.
Dur. Hiç de düzgün durmuyor ki. Ne şu arabada? Ya nereden çıkılıyordu bu ya? Şuradan çıkma. Adam şuradan çıkıyor. Ben çıkmaya çalışıyorum. Tamam, roket gerçek de çıkılmıyor. Çıkıl. Uçağa bak ne güzel gidiyor. Uçağa binebilirim işte. Gel lan. Uçurayım seni. Hadi uç uç. Ben uzaklaş. Ananı sik. Ananı. Ben uzaklaşınca o uçuyordu. Hadi uç. Salak mıdır nedir? Hadi. Videocular seni bekliyor. Uçsana gerizekalı. Uçamıyor bile. Ya uçsana. Birazcık bekleyeceğiz. Hadi. Haydi be. Arkadaşlar merak ediyor. Sen hala bıdı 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 yapıyor. Hadi uç. Aşağı gel. O alev alev. Alev alev.
Alev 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 yanıyor dünya.
Uçmuş.
Gece
Hala uçamıyor. Ah, uçuyor uçuyor. Nereye uçtu? Nereye uçuyorsun? Cem tam nereye uçtun? Salak mı bu roket? Arabaya binip hemen gitmek istiyorum. Arabaya binip hemen gitmek istiyorum. Bu salak mı bu roket? Oradan öyle göt gibi gidilir mi be? Ver şu arabayı. Gitmiş ya. Gitmiş götünü oraya sokmuş. Bir şu arabayı, sinirlendim şuna.
Hasbir otuz güç. Allah belanı vermesin. Siz ananas. Ya. <sighs> İneceğiz. Amına kodumun arabası. Benim inişimi de. Roket yaklaşınca o gidecek işte. Koş. Gidemezsin hiçbir yere, gel buraya. Nereden bindin? Amına. Dur arkadaşlar, ben bunu bir döndüreyim. Zaten çok kolay dönüyor. Bekle. Nereden döndür? Yanıyor araba. Lan. Gir içeriye. Girilmiyor. Girilmiyor mu? Ne oynasam var? La la la. Do Zaten bunu çok kişi anlamıştır. Minecraft'ta bu modu kurma. Kan çıkmıyordu ki. Kansız. Koy lan buraya. Ne oynasam? Oynayacak bir oyun yok ki. Aa, buldum. Hı. Bu. <laughs> Not.
Selamünaleyküm baba. Git. Otuzuncu gün. Ne araba ters durdu la. Hadi hadi yallah. Ne yaptım lan? Haberim yok. Turbama bak, ananı sikeyim. En başta. Sikildi araba. Tövbe. Hadi. Ee. Yallayın. Ee. Böcek sandım. Allah'tan bir köyde yaşamıyor. İzmit'teyiz. Lan. Mükemmel bir atlayış. Daha bir mermi alacağım. Bir bahane tükendi. Turbo gitmesin yeter. Ay turbo. Turbo gitmesin, evet. Turbo kırılmasın yeter vallahi. Baba zombi. Ee. Ben hep mantığı yapıyorum. Benzinim bitince turbo hemen kullanınca ne oluyor? Ne oluyor? Hala gidiyor ve bırakmıyor. Hala araba gitmiş oluyor ve mükemmel bir atlayış. Benzinim zaten azalmış bayağı. E, çekil lan. Sizin ara kırıldı. Kondu lan. Amık.
Oha.
Hmm. Benzin bitti. Adana merkez patlıyor. Herkes şeker akan mı? Herkes. Kendi rekorumu geçtim. Oo, bu kadar böyle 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 böyle. Buranı böyle. Çıktım oyundan. Reklam çıktığı için sırf. Hep bunlar mı çıkacak ya? Geç. Videoyu bitiriyorum bari.
Efendim.